Ne oynuyoruz bugün Arda abisin candan?
Arkadaşlar bugün e, kum saati oynuyoruz.
Kum saati.
Şimdi ben kameracıyım. Hem ben anlatıyorum hem ben kum kum.
Başladım.
Ha.
Arda abi. Arda, Arda peki ismi bir şey söyleyeceğim. Sen kum saati demeden de bizi arayabiliyor musun farklı? Arayabiliyor musun?
Ya kum saati demeden yerde olursanız ebe olmuyorsunuz.
Sen, sen bizi arayabiliyor musun?
Evet.
Ha sen?
Ama kum saatinde yerde ebe olmuyor. Yani orada olmuyor.
Arda diyelim yani ben ne diyeceğiz?
E, var diyeceksiniz.
Diyorum Arda.
Arkadaşlar ha, Arda.
Kum saati.
Bak çocuklar.
Diyorlar mı?
Bak çocuklar hile yapıyor. Vallahi billahi. Diğerlerini gözüktürüyorum. Bak diğeri orada. Bak orada bir tane sarışın var.
Kum saati.
Araba kapıda bekliyor. Açamıyor çünkü kilitlemişler kapıyı. Hem de bu, yani iç, içeriden açılıyor ya kapı. Ama bir tane şeyle yapmış. Ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bir, işte bir tane ip bulmuşlar. Sonra ona bağlamışlar. Arda bir de kapıyı açamıyor. Şu an tırmanıyor duvarlara. Size göstereceğim. Şurada ama çıkamadı. Onlar da indi. Doğruda. Arda birazcık buraya gelsene. Kapıyı açam açam. Yani mis gibi kokuyor. Ama benim e, yeğen yeğenim. Çek çek çek. Ay çık çık. Arkadaşlar çık çık.
Kum saati.
Ya Arda. Ay.
Evet.
Ay. Ay Arda.
Hadi oynayacağım mı?
Arda sen ne istiyorsun? Al.
Nasıl eğlenceli mi?
Ay Arda abi ya.
Ben ebeyim. Ama orayı kilitlemek olmasın ya.
Evet Arda abi ama oyun.
Orayı kilitlemek olmasın.
Başladım.
Bir dakika Arda yukarı çıkalım biz. Ay Arda, Arda dur ben de çıkayım. Başlama. Arda başlama. Ben sana başla diyene kadar başlama. Hayır ben, ben, ben diyeceğim ben, ben, ben. Arda ben önce gelip hızlı gel.
Başladım.
Hızlı gel. Umut abi desin Arda abi.
Yukarıdan gelebilirsin.
Kilitle de kolyelerimiz.
Ama burayı kilitlemek olmasın ya.
Arda abi hızlı gel.
Kum saati.
Var, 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 var. Zeynep Arda, Zeynep. Hayır.
Sen sen. Anadolu Flex. Saçında çalan deşe.
Kum saati.
Kafalarımız Leyla. Gelin. Adam saat kaç?
Altı kırk üç.
Yaktın beni Leyla.
Kum saati.
Yaktın beni Leyla. Yaktın beni Leyla. Yaktın beni Leyla.
Kum saati.
Olcay kapıyı açtı.
Var ya da.
Olcay kapıyı açma.
Kafalarımız gene Leyla.
Kum saati. Esma abesin.
Olcay.
Kafalarımız gene Leyla.
Esma abi.
Arda abi. Arda abi. Kilidi kapat. Kilidi açtı.
Hadi Esma. İyi ben ebeyim ben hadi.
Arasına koşmak yok.
Arda abi, Arda abi beni.
Başladım.
Arda kullanabilirsin, kapı açık.
Arda abi yukarıdayım.
Rahat rahat ilerleyebilirsin.
Küfür edenler oynamıyor yalnız.
Aa geliyor.
Asla sevmediğim şey arkadaşlar.
Kaçalım. Kaçalım. Kaçalım Emin. Kilitli. Şu an kilitli değil. Çekse gelir. Kırabilir sobayı çekse.
Arda hızlı iki elinle çek getir abi. Arda bak biz oradan çıkarabilirsin. Orada sopa olacak.
Ebe. Ebesin. Oynamak ister misin hadi abine? Ebesin hadi. Esma, Zeynep oynamıyoruz mu?
Merdivenden çıkın.
Ebesin.
Hadi, hadi çık.
Burada. Bir dakika Umut'la bir kere belemece oynayayım. Hadi. Yakın yerden çek.
Evet. Arda ya.
Bak bak nereye?
Ya Arda abi senin.
Umut gel Umut.
Oradan değil Melisa. Melisa anne yok. Anne yok, ben seni oradan tutamam. Anne yok. Şuradan kay. Ya oradan yok.
Ben sayacağım, bir dakika bekle.
Gelince kayarsın oradan.
Çok seviyoruz arkadaşlar, bay bay.